Gene çok güzel bir modelle geldim. Gördüğünüz gibi bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını anlatacağım. Çok şık ve zarif bir model. Pul kullandım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tırtıl pullardan. Gold rengi. Siz istediğiniz rengi alabilirsiniz. İp rengim de altın başağın 6 numara ipi şöyle. Bu kadar sarmayacağım sarmayacağım diyorum. Gene unutup sarıyorum. Evet, 6 numara ip ve yazmam da Cenk yazmanın fuşya rengi. Şöyle göstereyim ben sizlere. Çok güzel bir renk. Devamlı da sipariş alıyorum. Videoma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup destek olursanız sevinirim. Böylece yüklediğim yeni videoları da buradan takip edebilirsiniz. Erişim çok düşük olduğu için bol bol yorum ve beğenilerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Desteğinizi esirgemezseniz sevinirim. Evet, isterseniz hemen yapılışına geçelim. Tığ batısını da gösterip hemen başlayalım. Tığ batısını arkadaşlar ben 3 zincirle yaptım. Siz istediğiniz şekilde 2 zincirle de yapabilirsiniz. Ama eli sıkı olanlar 2 zincirle yaparsa tırtıllar çok güzel durmaz arkadaşlar. Aralıklı olmadığı için birbirinin üstüne biner. Ben 3 zincir tercih ettim. Siz dediğim gibi elinizin ayarına göre yaparsınız artık. Evet, isterseniz hemen yapılışına geçelim. Oyaya kaldığım yerden devam edeceğim. Başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi oyaya kaldığım yerden devam edeceğim. Diyelim ki başlangıç noktasındayız ve hemen şöyle küçük bir ilmek oluşturdum. Şu şekilde milimin üstüne bir kere doladım ve sıradaki tığ batısının içinden şu şekilde girdim. Ve hemen önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Bu şekilde arkadaşlar tekrar 1 ve 2, 2 zincirimi çektim. Evet, 2 zincirimi çektim şu şekilde ve hemen bir tane pulumu şöyle aldım. İpimi uzattım bu şekilde ve pulu örümceğin içinden şu şekilde çıkardım. Ve biraz uzatıp şöyle, bunu isteyen pipetle de yapar arkadaşlar. Daha uzun olmasını isteyen de kalemle yapar. Ben kalemi tercih ediyorum her zaman. Pipet devamlı kaydığı için beni zorluyor. Kalem uzun zamandan beri yapmaya alışık olduğum için kalemi tercih ediyorum ben. Şöyle kalemimin üstüne aldım ve en baştaki zincirin şöyle içinden bir tane sık iğne ile 1 ve 2 zincir çekerek giriş yaptım. Hemen milimin üstüne bir kere doladım. Sıradaki tığ batısının içinden devam ettim. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Gene iki tane zincir çekip şu şekilde devam ettim ve bir tane pulumu aldım. İpimi şöyle uzattım. Şöyle örümceğin içinden bu şekilde geçirdim ve kalemimin üzerine aldım.
Evet. Tekrar en baştaki zincirin, yani iki zincirin dibine şöyle giriş yaptım sık iğne ile ve iki tane zincir çekiyorum. Bu şekilde milimin üstüne şöyle bir kere aldım. Sıradaki tığ batısının içinden devam ettim. Önce bir, sonra iki ve sonra iki şeklinde çıktım. Gene iki tane zincir çektim. Bir tane pul aldım. Şöyle örümceğimi şöyle uzatıp pulumu içinden geçirdim. Bu şekilde devam ettim. Evet. Şöyle kalemin üzerine yaptım. Ve gene başladığım iki zincirin birincisine şu şekilde sık iğne ile girişimi yapıp iki zincir çektim. Tekrar milimin üstünde bir kere doladım. Sıradaki tığ batısının içinden devam ettim. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde. Gene iki zincirimi çektim ve pulumu aldım. Şöyle uzatarak pulumu, pardon, örümceğimi pulumu içinden geçirdim. Devam ettim. Şu şekilde uzattım ve kalemimin üzerine geçirdim. Pullar biraz uzun olduğu için sağa sola takılıyor. O sorun değil arkadaşlar. Eliniz alışır zamanla. Tekrar başladığım iki zincirin en altındakine şöyle sık iğne ile girişimi yapıp şöyle bir iki tane zincir çektim ve milimin üstüne bir kere doladım. Sıradaki tığ batısının içinden şöyle girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Bu şekilde arkadaşlar ve tekrar iki zincirimi çektim. Hemen bir tane pulumu aldım ve şöyle devam ettim. Evet, şöyle açtım ve başladığım zincirin en altındakine sık iğne ile girip iki zincirimi çektim. Gene milimin üstüne bir kere doladım ve sıradaki tığ batısından önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. İki zincirimi çektim. Pulumu aldım. Yani modelim bu şekilde ilerliyor. Çok zor bir model değil arkadaşlar. Şöyle son bir tane yapıp bitirelim isterseniz. Bu şekilde şöyle çektim parmağımla. Yani mille de yapmak zorunda değilsiniz. Parmağınızla da çekersiniz. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle açayım ben kalemimi. Bu şekilde sadece ütülenmesi biraz sıkıntı yaratıyor, zor oluyor. Bunu işte tarakla yapmanız lazım. Ütülü halinde ben sizlere gösterip şöyle Yani ütülendiği zaman çok şık ve zarif bir model. Şöyle göstereyim. Pullar birbirine takılıyor. Şu şekilde çok beğeneceğiniz bir model. Yani her çeyizde olması gereken bir model. Bu şekilde arkadaşlar tek sırada gidiyor ve dediğim gibi tırtıl pul kullandım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni bir videoda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşçakalın.